Selam ediyorum halama, enişteme, ellerinden öpüyorum Eyüp'e, Ahmet'e, çocukların hepsini de öpüyorum. Halamı da. Allah'a emanet olun. <coughs> Bay bay.
Remzi abi tanıyor musun Remzi Durmaz'ı?
Eniştem benim, halamın kocası.
Değil mi?
He.
Evini abi bir gösterse de geri arabayla bıraksam buraya.
He gel gel. Benim halam oluyor. Babamın bacısı dünkü amcayım.
Değil mi?
He.
Remzi Durmaz.
He Remzi Durmaz.
İbrahim mi diyorlarmış bir de iki tane diyorlarmış.
He he İbrahim. Küçük de şey de Remzi de. İbrahim diyorlar he.
Tamam abi bir göstersin de orayı
Bu niye
Hı hı.
bir çekek o zaman.
gidiyorsunuz?
He İbrahim İstemgil'in evleri çıkacaklar.
He.
He.
Gel Eyüp abi gönderdi, gel Eyüp abi.
Açıkla kamera.
Arkaya bir atla da 2 dakika gidelim.
Arkaya bin de bir 5 dakikada hemen çekim yapak, geri bizim zaten şey gel.
He. He.
Sıkıntı yok.
Çiftçi.
Kimin İsmet? İsmet de kimin ismi?
İsmet Çiftçi.
Falancanın İsmet diyorlar ya.
Abdüon İsmetliler. He.
Ha öyle diyeceğim ama ya.
He. Abdüon İsmet. Babalar öldü de onun için diyorum yani. Belki babalarını bilemezsiniz. İsmet zaten bir tane köyde.
Ya işte babasını söyleyeceksin ki hem babasını rahmetle anmış olacağız hem de oğlunu söylemiş olacaksın.
Evet. He. He.
Say bakayım şeyleri.
Şurada Köksal'ın.
Ha, önce kendini mi tanıt bakayım?
Ben Hacı Ünlü Türk.
Ha, seni tanıyanlara bir selam gönder.
Şimdi bu nereye gönderiyor? İşte Hollanda'ya mı?
Yurt dışına, il dışına, köylü kim varsa.
Yurt dışındaki komşularıma selam ederim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. İstanbul'daki yeğenlerim var, oğlum var. Onların da gözlerinden öperim, bacım var. Onlara da selam eder, gözlerinden öperim. Bursa'da kızım var. Kırıkkale'de var. Ankara'da var. Sorgun'daki kızlarımı hepsinin gözlerinden öperim.
Sen Eyüp abiyi tanıyor musun?
Ama beni çekmiyorlar ki beni ki.
Sesin gidiyor senin.
Gidiyor mu?
Sesin, ha.
<laughs>
Sesin gidiyor.
Burada Ferhat Çiftçi. Şura evlerde.
Ha.
Şimdi bu şuradan, ha şuradan dön sağdan.
Nereden gidiyor Eyüp abinin evi?
İrbam oraya çekeceksin, İrbam'ın oraya gidelim.
He. Eyüp abinin amcasının evi varmış, kendi evleri varmış.
He o bor oraya.
He, bor böyle. İşte oraya götür bizi de orayı bir çekelim.
Tamam.
Direkt mi gidiyor? Sağa mı dönüyor?
Ha, aşağı in, sağ tarafa aşağı in.
Aşağı mı inecek? Tamam.
Aşağı in. İrbam da benim kanka canım.
Değil mi?
He.
Kaç yaşında İbrahim abi?
İrbam abi 65-70 var ya. O çeşmeyi de İrbam yaptırdı şurayı.
Değil mi?
İrbam Durmaz. Evet.
Anladım.
Şu evlerde Hacı Ünlü Türk'ün evleri. Hacı Bekir'in oğlu. Ha, aşağı. Aşağı hemen şunda amcasının evleri şu karşı.
Hangisi amcası?
He şu Hollanda'daki.
Eyüp abinin amcasının evi mi şura?
He amcasının evi buraya.
Şu soldaki.
He.
Tamam, bunu güzelce bir çek bakayım bir taraftan.
He amcasının evi bura.
Amcasının adı ne?
Amcasının adı Durmaz da şey.
He.
Adını getirttiremedim bana. <laughs>
Kime getirtiyorsun ki ya?
Bura amcasının.
He. Eyüp abinin evi neresi?
Eyüp'ünki de ha bura.
Şura mı Eyüp abinin evi?
He.
Tamam. Eyüp abinin evi de bura.
Eyüp'ünki de bura.
Birleşik mi bunlar?
Birleşik he.
Yan yana.
Yan yana he şu havluda da Eyüp'ün.
He. Bu bahçede Eyüp abigilin değil mi?
Evet, Eyüp gelin bura.
He, tamam. Şöyle yaklaşak da bahçeyi de bir çek bakayım şöyle.
He.
He, Eyüp abi geldi mi bu sene?
Geldi. Babasını götürdü.
Değil mi?
Geldi de he. Eyüp geldi. Babası buradaydı ya.
Bahçede ne ağacı var?
Ceviz, kayısı, elma,
He. Yeni sene eken olmayacak mı şimdi bahçeyi?
üzüm. Bahçeyi ben belleyeceğim. Bana tembih etti gitti he.
Sen mi belleyeceksin? He.
Bana tembih etti.
Tamam, bellerken çağır da bir dahaki çekimde bellerken çekek seni, tamam mı?
He. Tamam. Tamam. Benim işim buraya kadar değil mi?
Senin işin buraya kadar. Şura kimin evi?
He. Burada İrbağ'ın.
İbrahim'in. Ne olarak kullanıyorlar burayı?
He. Buraya önceden ahır samanlığıydı, tandırlık.
He. Tamam.
Bura onların.
Kamerayı güzel camine çevir.
He.
Bir selam söyle Eyüp abiye de hadi bakayım.
Ben de İrbağ abinin ellerinden öperim.
Kapatalım kamerayı.
Ablaya da selam eder, ellerinden öperim. Büyüklerin ellerin, küçüklerin ellerinden, büyüklerin ellerinden öperim.
O nasıl oluyor ya küçüklerin ellerinden öpüyorum, büyüklerin.
Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim.
Tamam.
Benimki bu kadar. Hadi size de hoşça kalın.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Hadi ben de teşekkür ederim.